Bir sürü turnuvaya katıldık ama buradaki gibi bir atmosfer yok. Burası festival havasında, danslar, çekilişler falan çok iyi. Ee, Ben buraya ikinci kez katılıyorum. Arada kaçırdığım iki turnuva için çok üzgünüm ama bundan sonrakileri kaçırmayacağım. Teşekkür ederim.
Okey.
У нас первый, практически первый старт у сына, такой большой турнир. Вот. Пока выигрывает. В своем возрасте выиграл по группе свои игры и первый матч в финале. Надеемся, что сыграем успешно и завоюем медали здесь.
Всем удачи! Kemer'de yapılan bu festival çok eğlenceli geçiyor. Çeşitli hediyelerle aktiviteler yapıyoruz. Teşekkürler her şey için. Bu kadar.
Teşekkür.
Öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok keyifli zamanlar geçirdik burada iki gün boyunca. Değişik gösteriler oldu. Bunlardan da çok keyif aldık gösteriler sayesinde. Ayrıca burada yönetim de çok ilgili, çok anlayışlı, çok yakın davranıyor. Çok güzel bir turnuva. Herkese başarılar, emeği geçen herkese teşekkür
Merhaba, dördüncüsü düzenlenen Kemer Masa Tenisi Festivali'ne bu sene ilk katılışım. Buradaki e, atmosfer çok güzeldi. İlk olmasına rağmen beni çok heyecanlandırdı. Çok profesyonel maçlar yapma imkanı da buldum. Düzenleyen e, bütün ekibe teşekkür ederim.
We play in with Arda in finale now in this tournament, and I hope this was uh, this will good play and uh, win better.
Yeah, that's right.
I, I want good luck.
E, turnuvalar çok zorlu geçiyor iki gündür. E, eğlenceli geçiyor. Bugün de Deniz arkadaşımla aynı ligde oynuyoruz zaten. E, final maçımız var. İnşallah alırım. Zorlu maç. Maçımız birazdan başladı.
Kemer e, Masa Tenisi turnuvasındayız. Dördüncüsü. E, dört yıldır geliyorum ben. E, çok memnun kaldığımız bir turnuva. Hatta bu sene Mersin Veteran turnuvasında da çakıştı ama burayı tercih ettik. Yani burada gerçekten ortam çok güzel. E, Rıza abi, dernek başkanı sağ olsun, e, bize çok ilgili davranıyor. E, burada ayrıca e, çekilişler oluyor ve biz e, hakikaten çok eğlenceli oluyor. Bugün hatta ben bir deri şapka kazandım bu çekilişte. E, çok teşekkür ediyoruz bu ortamı bize sağladıkları için. Çok iyi bir antrenman ve maç ortamı var. Çok kaliteli oyuncular var. Ee, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür
Sağ olun.
Ee, Ben bu sene ilk defa geliyorum. Ee, Türkiye'nin değişik yerlerinde turnuvalara katılıyorum. Ee, Antalya'ya yakın, Antalya'dan geliyoruz. Ee, Turnuva güzel, Ee, insanlar e, gayet sıcak. Ee, Rahat bir ortamda oynadık maçlarımızı. Ve seneye tekrar gelmeyi düşünüyoruz. Biraz daha geliştirebiliriz. İnşallah kapsamı artar, daha çok oyuncuyla e, daha zevkli olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.